Merhabalar dostlar. 5 Kasım 2024 tarihinde 15.04'te kamuya aydınlatma platformuna Niğbaş, Niğde Beton Sanayi ve Ticaret AŞ'den sermaye artırımına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Bakın haber gelmeden önce hisse dünkü kapanışı 18 lira 70 kuruş olmasına rağmen 18.50 lira civarındaydı arkadaşlar. Eksideydi. Ve haber 15.04'ten itibaren gelince saat arkadaşlar 15.15'ten itibaren hisse tavana kilitledi. Onu söyleyelim. Bakın yani tavan %9,96 20 lira 56 kuruştan kapattı ama 15 dakika içerisinde arkadaşlar eksiden direkt tavana kilitlediği için %10'un da biraz üzerine değer kazandı bir anda arkadaşlar. Niğbaş, Niğde Beton Sanayi ve Ticaret AŞ sermaye artırma ilişkin bildirim. Haberin özelliği ne? Haberin özelliği bedelsiz sermaye artırma ilişkin yönetim kurulu. Küçük yatırımcının en sevdiği arkadaşlar sermaye artırım için mi? Çünkü cebinden 5 kuruş para çıkmıyor. Artı arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı itibarı ne demek? Benim senin parana ihtiyacım yok diyor şirket. Ben diyor yatırımcımı ihya ederim diyor. Yani mantık bu arkadaşlar. Çünkü bedelli olduğu zaman küçük yatırımcı cebinden para çıkacağı için küçük yatırımcı sevmiyor. Otomatikman hissesini satıp kaçmaya çalışıyor. Hisse lambadanak aşağı düşüyor. Ama bu tür hisselerde biraz da güven kazanmaya başlarsa arkadaşlar ki Niğbaş'ın geçmişi biraz sıkıntılı. Eskiler bilir. Arkadaşlar yani şu anda %500'lük bedelsiz sermaye artırımıyla direkt tavana kilitledi. Onu da özellikle söyleyeyim. Ha bununla ilgili videomda tavanda kaç lot beklediği ile ilgili videomda olacaktır arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.